ML Kurpano. Doğru ve güvenli kur. ML Yazılım tarafından hayata geçirilen, kuyumculuk odaları ve kuyumculuk firmaları için hazırlanan, döviz ve altın fiyatlarını istediğiniz marjla ayarlayarak web sitenizde, mobil cihazlarınızda, tabletlerinizde veya TV ekranlarınızda sunabileceğiniz online kur sistemidir. ML Kurpano ne iş yapar? Firmanıza özel hazırlanan sunum ekranlarında doğru ve güvenilir kurların takibini sağlar, firma yöneticilerine sunulan yönetici ekranında serbest piyasa kurlarını anlık olarak takip etmelerini sağlar, kuyumculuk odaları ve kuyumcular için ortak kur ekranlarında tüm müşterilerine doğru ve güvenilir bir şekilde döviz, altın alış ve satış fiyatlarını gösterir, kuyumculuk odaları ve kuyumcu dernekleri ekranda bulunan reklam bölümüne firmalardan reklam alarak oda ve derneğe maddi katkı sağlamanıza yardımcı olur, firmaya özel ekran tasarımları yapılarak müşteriye gösterilen altın ve döviz alış satışlarında firmanıza prestij katar. ML Kurpano. Doğru ve güvenli kur.